Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Kinder sürpriz açıyoruz. Böyle. Böyle açıyoruz. Böyle açalım. Böyle. Böyle bir şey çıktı içinden. Böyle bir araba gibi bir şey çıktı. Arkadaşlar oyuncağımı yapıp geldim. Böyle minik bir kamyon çıktı. Böyle sürebiliyoruz kamyonumuzu. Bu şekilde mini, mini bir kamyon. Artık gösterdiğimize göre artık videomuzu kapatabiliriz. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.